İşimi bitireyim eve gideceğim. Bak Davut amcan geç kalınca kızıyor.
Beş dakika Firuze abla, sonra bırakacağım. İşte şimdi kanıtlıyorum.
Ne, ne, ne oluyor ha, ha, hayatım?
Bilmiyorum ben.
Ceren Hanım bize sihirlerini gösterecekmiş baba.
Ne sihiri?
İşte şimdi soruyorum. Firuze ablanın hiçbir şey aklında tutamadığını biliyoruz değil mi?
Ee, aa.
Ve İspanyolca bilmediğini.
Aa, güzel Türkçemiz bana yetiyor da artıyor bile Ceren'cim.
Bebeğim yani tabii ki hiçbirimiz İspanyolca bilmiyoruz. Şimdi bunun sihirle ne alakası var?
İkimizin de en sevdiği şarkı nedir?
Aserehe.
Söyle.
Aserehe. Ha he he de he de bu de he bere se bi no va na hani ya da mugi ya na bu di pidi.
Şimdi sen söyle Firuze abla.
<laughs> Çok güzel bir şarkı da ben bu şarkıyı nasıl söyleyeyim? Niye söyleyeyim?
Tam olarak ne yapmaya çalışıyorsun Ceren'cim?
Seyredin de görün. Şimdi Firuze abla bu şarkıyı ezbere size söyleyecek ve danslarını yapacak. Başla Firuze abla.
Bir deneyeyim. Asere he ha he he de he de bu de he bere se bi no va ni hani yeden bu giyene bu gibi di. Asere he ha he he de he de bu de he bere se bi no va ni hani yeden bu giyene bu gibi
Bu, bu, bu gerçekten şaşırtıcı.
Yardımcınız bile senden daha renkli biriymiş Sadık.
No va ni hani yeden bu giyene bu gibi di. Vallahi kıvırdım. <laughs>
Şimdi bana inandınız mı?
Ben inandım.
Vallahi ben ne, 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 ne diyeceğimi bilemiyorum. Firuze o basit bir türküyü bile başka türlü söyler.
Aa, ne var ki bunda? İsterse herkes bu şarkıyı söyleyebilir.
Aa, ben söyleyemem.
Ben de.
Aa, söylersiniz. Bunun için sihire falan gerek yok. Bakın şimdi hep beraber söyleyelim isterseniz. Ha? Biraz hatırlatır mısınız şarkıyı çocuklar?
Bir, Asere he, ha, he, he.
iki, üç.
Tamam tamam yeterli. Evet şimdi hep beraber başlıyoruz, tamam mı? Hazır mıyız?
Evet.
Bir, iki, üç.
Asere he, ha, he, he, de he de bu de he bere se bi no va ni hani ye de bu giye de bu gibi di. Asere he, ha, he, he, de he de bu de he bere se bi no va ni hani ye de bu giye de bu gibi di. Asere he, ha, he, he, de he de bu de he bere se bi no va ni hani ye de bu giye de bu gibi di.
Allah Allah. Acaba her şeyi ben mi hayal ediyorum?
İşte şu sihirli değnekten kurtulmanın tam sırası. Bu oyuncak değnek her şeyi eski haline getirebilir.
Girebilir miyim Ceren? Aa, benimle küs müsün?
Herkese küsüm. Keşke içimden başka bir şey geçirseydim. Meğer hepiniz o şarkıyı biliyormuşsunuz.
Ceren, sana bir şey soracağım. Sence sihir yapmak bu kadar önemli mi?
Tabii ki önemli. Kim aklından geçen her şeyin gerçekleşmesini istemez ki?
Ama tatlım, bir de şöyle düşünsen. Aklından geçen her şey gerçek olsa hayatın ne anlamı kalır? İnsan istediği bir şeye ulaşmak için çabalamazsa, ona kolaycacık sahip olursa o şey o kadar değerli olur mu? Mesela Buse. Sırf okul müdürünün kızı olduğu için senin rolünü almasına ne kadar üzülmüştün. Sence iyilik perisini o oynasaydı senin kadar sevinir miydi?
Hayır.
Mesela ben. Bir senedir Tuğçe'nin peşindeyim. Eğer çıkma teklifimi hemen kabul etse ona bu kadar aşık olur muydum?
Şimdi beni daha iyi anlıyor musun Ceren'ciğim?
Hı hı. Peki sen Betüş, böyle sihirli şeyler yapabilen bir peri olmayı istemez miydin?
Hmm, bir düşüneyim bakalım. Galiba istemezdim. Oh canım benim. <laughs>
Sağ olun Umur Bey. E, biz iyilikleri parayla yapmayız. on milyon sizde kalsın. İleride ihtiyacınız olur. Olur.
Sabaha kadar ağlasanız da size yardım etmeyeceğim efendim. Annem nasıl oluyor da böyle bir adama... Ah, annem nasıl acaba?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.